Devletin hacesine zehir içirilirken bütün saray uyur mu? Bu nasıl gafilliktir? Zafiyet gösteren herkes bedelini ödeyecek. Ahval nedir?
Vaziyeti iyi değil sultanım. Zerk edilen zehir tüm vücudunu esir almış.
Ey koca Nizamülmülk. Atabeyim. Akıl almaz. Gönül kabullenmez şu halini. Sen ki bir bakışta cihanı görür idin. Gözünün ışığını almışlar şimdi. Dosta umut, düşmana korku salmak için yıkılmayacaksın. Vazifen daha bitmedi. Görür gözümüze ışık, aklımıza dayanak, kuvvetimize destek olacaksın.
Sultanım, meseleyi tahkik ettirdim. Hacemize zehri vereni yakalattırdım.
Kim?
Emir İlteber kızı Turna Hatun.
Turna Hatun mu? Nerededir şimdi?
Zindandadır sultanım.
Çıkarın onu oradan. Tez huzuruma getirin.
Sultan.
Hace'yi senin zehirlediğini söylediler.
Ben zehirlemedim sultan. Yemin ederim ben yapmadım. Hem ben niye böyle bir fenalık edeyim? Gözüm gibi baktım Hace'ye.
Nasıl oldu o vakit? Ellerinle verdiğin ilaç ile felç oldu Hace. Bunu nasıl izah edeceksin?
Zehri biri katmış olsa gerek. Başka türlü izah edemem.
Bu yaptığın hainliğin bedelini ödeyeceksin. Kimin maşasısın Turna Hatun? Konuş.
Ben hain değilim.
Benim ailem de atalarım da yıllarca bu topraklarda size bağlı yaşadı. Babam da ben de canımızı veririz Selçuklu için. Hain değilim ben.
İlacı yaparken kimler vardı yanında?
Kimse yoktu.
Meşguliyetin vardır görürüm lakin öksürüğüm çoktur. Geceleri uyuyamaz haldeyim. Hekimlere de öksürüğüm için ilaç sormaya geldim lakin yoklar. Bekleyecek takatim de kalmadı.
Şurada öksürük için bir ilaç olacaksın. Bekle. Yalnızca hasta bir kız vardı. Çok öksürürdü, ona ilaç verdim. Bir fenalık etmişse o etmiş olabilir. Başka da kimse yoktu.
O kızı görsen çehresinden tanır mısın?
Çehresi hatırımdadır sultanım.
O kız bulunduğunda hakikat ortaya çıkacak. Dahlim var mı yok mu o vakit belli olacak. Saraydaki bütün hatunlar tez vakitte avluya toplansın. Turna Hatun o kızı teşhis edecek. Lakin teşhis edemez. Veya söylediği gibi bir kız yok ise sarayda bedelini ağır ödersin, bilmiş ol.